Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. İstek üzerine Global Yatırım Holding temel ve teknik analiziyle karşınızdayım. Şimdi dönem varlıklarını incelediğimiz zaman geçen yılın aynı dönemine göre arttığını görüyorum. Yani 1 milyar 858 milyondan 2 milyar 677 milyona yükselmiş. Fakat 2020'nin son çeyreği ile 2021'in ilk çeyreğinden sonra düşmüş. Yani azalma söz konusu. Bunun üzerine çıkamamış. Duran varlıklarını incelediğimiz zaman geçen yıl aynı dönemine göre arttırdığını görüyorum. Hatta istikrarlı bir şekilde artmış gözüküyor. Sadece 2020 yılının 3. çeyreğinden azalmış gözüküyor. 2020 yılının 3. çeyreğinde daha fazla duran varlığa sahipmiş. Şu an duran varlığı 7 milyar 297 milyon gözüküyor. Şimdi toplam varlığı 9 milyar 974 milyon. Kısa vadeli yükümlülüğü 4 milyar 406 milyon. Şu an kısa vadeli yükümlülükleri dönem varlıklarından fazla gözüküyor. Bu mali açıdan sorun olabilir. Ödemeler açısından bir problem yaratabilir nakit akışı bakımından Global Yatırım Holding için. Toplam uzun vadeli yükümlülüğü de 4 milyar 270 milyon gözüküyor. Şu an duran varlıkları toplam uzun vadeli yükümlülüklerini karşılayabilecek bir seviyede. Toplam yükümlülüğü de 8 milyar 676 milyon. Toplam öz kaynağı 1 milyar 298 milyon gözüküyor. Öz kaynakları azalmış. Bu tabii olumsuz bir durum. Geçen yılın aynı dönemine göre de azalmış. 2021 yılının açıklanan ilk bilançosuna göre de bir azalma söz konusu. Net dönem karı zarar açıklamış zaten. Zarar açıklayan şirketleri çok fazla önermiyorum, tasvip etmiyorum açıkçası. Eksi 417 milyon bir zarar açıklamış. Burada mali tablonun daha ayrıntılı kalemleri var. Bunları incelersek hasılat 699 milyondan 728 milyona yükselmiş. Brüt kar 67 milyondan 130 milyona yükselmiş. Net esas faaliyet karı eksi 66 milyon açıklanmış. Esas faaliyet karı eksi 133 milyon açıklamış. Dönem karını incelemiştik. Eksi 625 milyon gözüküyor. Yabancı para varlığı 333 milyondan 557 milyona yükselmiş. Yabancı para yükümlülüğü 2 milyar 427 milyondan 2 milyar 455 milyona yükselmiş. Yabancı para net pozisyonu eksi 2 milyardan eksi 1 milyar 897 milyona gerilemiş ama hala eksi de. Yani döviz kurunun yükselmesi negatif anlamda etkiliyor Global Yatırım Holding'i. Nakit ve nakit benzerlerinde bir azalma söz konusu. Dönem başı nakit ve nakit benzerlerini arttırmış. Dönem sonu nakit ve nakit benzerlerini arttırdığını görüyorum. Piyasa çarpanlarını incelediğimiz zaman holding sektöründe piyasa değeri bölü defter değeri ortalaması 1.1'miş. Global Yatırım Holding 1.4 ile şu anda sektör ortalamasının üzerinde, yani olumsuz.
Herhangi bir kazanç açıklamadığı için FK bilgisine erişemiyoruz. Piyasa değeri bölü net satış oranına baktığımız zaman holding sektöründe bu oran 5.4'müş. Global Yatırım Holding 0.8 ile burada sektör ortalamasının altında olumlu. Firma değeri bölü FAVÖ incelediğimiz zaman holding sektör ortalaması 16.1'miş. Global Yatırım Holding 28.1 ile burada sektör ortalamasının üzerinde olumsuz gözükmekte. Teknik analizine baktığımız zaman 1.92 ve 1.99'da destek fiyat aralığımız bulunuyor. 2.15 ve 2.24'te de direnç bölgelerimiz bulunmakta. Şu anda düşen kanal içerisinde hareket ediyor. Buradan düşen kanalı test edip yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilmesi için dediğim gibi şurada belirttiğimiz direnç fiyatlarını kırması gerekiyor. Şurayı şöyle yapayım. Fiyatlar belki gözükmüyor bazen. Şimdi LSI'ye baktığımız zaman LSI aşırı satım bölgesine girmeden bir tepki alımıyla karşılaşmış. Şu anda alım pozisyonu içerisinde, yani 30'un üzerinde, fakat hareketli ortalaması yönünü aşağı çevirmiş gözüküyor. Stokastiğe bakalım. Stokastik'e baktığımız zaman stokastik aşırı satım bölgesinden bir tepki alımıyla karşılaşıp hareketli ortalama yönünü yukarı çevirmiş gözüküyor. Stokastik LSI'ye bakalım. Stokastik RSI de aynı şekilde aşırı satım bölgesinden bir tepki alımıyla karşılaşmış, yönünü yukarı çevirmiş gözüküyor şu anda. Hareketli ortalamalarına bakalım. Şimdi 9 günlük hareketli ortalamasının altında kapanış yapmışız. Altındayız, güç kaybediyoruz. 5 günlük hareketli ortalamamıza bakalım. 5 günlük hareketli ortalamamızı test etmişiz ama kıramamışız. 5 günlük hareketli ortalamamızın da altında kapatmışız. 5 günlük hareketli ortalamamız 2.07'ye tekabül ediyor. Buranın kırılması önemli. 20 günlük hareketli ortalamamız 2.16'ya tekabül ediyor. Şu bölgeyi hacimli bir şekilde kırabilirsek belki buradan güzel yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebiliriz. Şu an görüntüsü bu şekilde. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.